Test dokuz soru sekize bakıyoruz arkadaşlar. Ne diyor burada öncelikle? Şimdi A B C üçgen D F E C'nin iki katı. Yani E C'ye K dersek D F iki K. H E C açısı on sekiz derece. D E de E H'a dikmiş. Yani şurası da doksan dereceymiş. Buna göre F C H açısı, yani şuradaki açı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın buradaki açı X'e paralellikten dolayı D'deki açıdan olacaktır X. Yine doksanın karşısına kenarortay indirdiğimiz zaman bakın şuradan ikiye böldüğümüz zaman K'ya K, muhteşem üçten burası ne olacaktır? K. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şuradaki açı X'e ikizkenarlıktan dolayı buradaki açıdan olacaktır X. İki iç açının toplam bir dış açıya eşit olacağı için buradaki açı iki x olacaktır. İkizkenarlıktan dolayı arkadaşlar iki x'e buradaki açı da iki x olacaktır. Peki burası on sekiz derece, burası doksan. Dolayısıyla üç x arkadaşlar neye eşit olacaktır? yetmiş iki derece. Buradan her tarafı üçe bölersek x açısı yirmi dört derece gelecektir. Dolayısıyla F C H açısı, yani x açısı doğru seçenek A şıkkı olacaktır.